Arkadaşlar bugün pazara gittim. Pazardan 10 kilo patlıcan aldım arkadaşlar. 2 kilo köy biberi aldım. 5 kilo Ayaş domates aldım. 5 kilo Bursa domates aldım arkadaşlar. Bu kadar malzemeden hem patlıcan konservesi yapacağım. Hem yeşil fasulye aldım. O yapılacak. Fasulyeyi göstermeyeceğim ama patlıcan konservesini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle patlıcanlarımı pijama şeklinde soyacağım. Uzun uzun parmak gibi doğrayacağım. Tuzlu suya yatıracağım. 2-3 saat tuzlu suda bekleyecek arkadaşlar. Haydi şimdi soymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarıma başladım. Bu arada hoş geldiniz kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim? İyi misiniz annelerim? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Beni soracak olursanız gördüğünüz gibi tezgahın üstünü pazardan geldim, doldurdum arkadaşlar. Videomun da başında bahsettim. Bugün patlıcan konservesi yapacağım arkadaşlar. Hem patlıcan konservesi hem yine yeşil fasulye yapacağım arkadaşlar. Fasulyeyi belki göstermem ama bu kez ekranımda patlıcan konservesi olacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Evet.
Evet arkadaşlar, tenceremin altını yaktım. Sıvı yağını ilave ettim. Biberlerimi kavuruyorum şimdi. 1 kiloya yakın biber. Bayağı kavruldu. Ben size açmadan önce altını yakmıştım arkadaşlar. Şimdi domateslerimi ilave ediyorum. Evet, şimdi domateslerimi ilave ediyorum arkadaşlar. Evet, domateslerim kavrulurken hemen patlıcanımızın suyunu değiştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanın acı suyu çıkmış, renk değişmiş. Tuzlu suya yatırdıydık. Bayağı 2-3 saattir duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bembeyaz olmuş. Zaten patlıcanlarım tatlı bir patlıcan. Ayrıca yemeğini yaptım ben. Sizinle konuşurken yemeğim pişiyordu. Çok lezzetli bir patlıcan oldu arkadaşlar. Şimdi suyunu değiştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tuzlu suda böyle yatırırsanız yemeğiniz çok güzel olur arkadaşlar. Püf noktasından birisi budur. Şimdi ikinciyi de göstereceğim arkadaşlar. Üçüncü suyumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra tencereye ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi tencerenin başına gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi domatesim sotelenirken patlıcanımla beraber sotelenecek arkadaşlar. Ben yemeği de böyle yapıyorum arkadaşlar. Çiğden hepsi kavrulmuş oluyor. Evet, şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar, biraz da 1, 2, 3 ölçekte tuz attım arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum. Rengin güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Evet, iyice karıştırıyoruz ki dibindeki domatesler yüzeye çıksın, patlıcanlar aşağı insin arkadaşlar. Biberler neyi iyice karışsın arkadaşlar. Canım kardeşlerim. Tabii ki sizler de biliyorsunuz, en iyisini biliyorsunuz. Benden daha güzel yapıyorsunuz eminim. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını kapatalım. Kendi suyuyla iyice kavrulsun arkadaşlar. Pişince görüşelim. Evet arkadaşlar, konservem soğudu. Patlıcanlarım. Şimdi bir çorba kasesi yardımıyla poşetlere koyacağım. Hatta biraz daha sıcak. Şöyle havasını alıyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle sıkıca bağlıyorum arkadaşlar. Rengi çok güzel olmuş. Yalnız biraz sıcak arkadaşlar ya. Biraz daha mı beklesek acaba? Neyse, şimdi poşetlerde daha iyi soğar galiba.
Evet, birer pişirimlik arkadaşlar. Renk var ya, çok güzel olmuş arkadaşlar. Domates, Bursa domatesiyle Ayaş domatesi bir olunca harika bir sonuç çıkmış arkadaşlar. Hemen kışın zaten et pişene kadar patlıcanlar zaten öldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 poşet patlıcan yemeğim çıktı. Kışa hazır. Evet arkadaşlar, inşallah sizler de yaparsınız. Sizler de bu güzel şeylerden inşallah kışlık olarak sizler de korsunuz. Bu yetmez ama zaman zaman aldıkça aldıkça yapacağız inşallah arkadaşlar. Patlıcanlarım yeter. Fasulyeyi de yapacağım. İkisini bir yayınlayacağım zaten. Onu da poşetleyeceğim. Neden poşetlediğimi de açıklamıştım videomun içinde. Talihsiz bir şey oldu arkadaşlar.